Efendim, herkese merhabalar. Bugün size bir perdeci olarak benim de müşterilerimle nasıl yapacağını hakkında epey anlattığım briz perde ölçüsünü anlatacağım. Briz perde ölçüsü nasıl alınır? Briz perde nasıl sökülür, nasıl takılır? Bunları anlatacağım. Şimdi öncelikle bu görmüş olduğumuz takılı olan perdemiz. Bakın şöyle şu şekilde. Burada bu şekilde ayakları var. Bu ayaklar normal yıldız tornavida ile kolaylıkla pimapene takılmaktadır. Şu şekilde şunları çıkartıyoruz. Sonrasında buradan bu ayakları çıkartıp bu şekilde çıkartmış olduğumuz buradan da şu sopamızı bu şekilde şöyle sıyırarak kolaylıkla çıkartabiliyoruz. Lakin bunda dikkat etmemiz gereken bir şey var. Tekrar takarken şuraya değil de buraya takmamız gerekiyor. Bakın şuraya. Burası fırfır kısmı. Bazen müşterilerim şuraya da takıyor. Buraya takılmaması gerek. Burada şu alt kısma takılması gerekiyor. Sopa buraya girebiliyor. Ondan yana sıkıntı yok ama burada asıl takılması gereken yer şurası. Şimdi ölçü yine aynı şekilde alt kısmında şöyle şu şekilde çıkartıp bu şekilde buraya da gene böyle bu şekilde çıkartıp yine o sopaları şöyle sıyırıp makinede normal tül programında yıkayıp tekrar aynı şekilde aynı yerlerine takarak buralara, şu çentiklere oturtabilirsiniz. Bakın şuralara. Şimdi ölçü kısmına gelince, ölçü kısmı bakın. Şu görmüş olduğunuz, bakın tam şu doğramanın şu ortasından, yani şu camın içinden değil. Müşterilerim benim bazen şuralardan da alıyorlar ama biz ne yapıyoruz? Bunlara artı 3-4 santim ekliyoruz o zaman. Hem yükseklik olarak hem yanlamasına olarak 3-4 santim ekliyoruz. Böyle de alabilirsiniz. Sadece şu içinden şuraları tutup şu iç kısmı da alabilirsiniz.
Ya da direkt şu kısımlardan metrenizi tutup oralardan da alabilirsiniz. Mesela benim burası kaç geliyor? 45 geliyor. Benim ölçüm 45'e, bakın şu ayağın üst kısmından tutuyorum. Benim ölçüm şöyle yapalım. Benim ölçüm mesela 45'e 81. Hatta özür dilerim. Benim ölçüm 45'e 83. Bakın şurada görüyorsunuz. 45'e 83. Perde diktireceğiniz yere sopadan sopaya olarak olduğunu aldığınızı söylerseniz, sopanın bir ucundan bir ucuna ve sopadan sopaya diye belirtirseniz perdeniz bunu anlayacaktır. Şimdi tekrar sökmüş olduğumuz perdemizi takalım. Bakın şu şekilde önce üstü takarık. Evet. Tek elle biraz zor olduğu için telefonu bırakmam gerekti. Şöyle. Bunlar zaten buraya oturtmalı. Bakın şöyle tık diye oturtuyoruz. Şu. Buradan da yine aynı şekilde oturtturduk ayağımızı. Şöyle alt kısma gelince de yine burayı da tık diye böyle bu şekilde oturtuyoruz. Pardon, şu başlığı çıktı. Şunu takalım. Evet. Gergin olması lazım. Şu pile olayını da bakın şöyle şuraları eşit bir şekilde şöyle ayarlayalım. Burayı da şöyle, evet, şöyle düzeltelim. Şunu da biraz topladık yukarıya. Evet, şu. Evet. Perdemiz takıldı. Dediğim gibi ölçü olarak şuradan şuraya alıyorsunuz. Bir de şuradan şuraya alıyorsunuz. Bu perde bağımız da arkadan bağlamalıdır. Şöyle şu şekilde. Bu ön yüzden buradayken bağlayıp hani daha sonra şöyle çevirdiğinizde kolaylıkla hiç uğraşmadan İşlemi tamamlamış olursunuz. Dediğim gibi şu ayaklar buralara yıldız tornavidayla takılabiliyor. Yani herhangi bir matkaba bir şeye gerek kalmıyor. Camınız pimapense eğer. Tabii ki pimapende izler kalıyor. Vida izi sonuçta bir aşağı yukarı bir 1,5-2 santimlik bir vida giriyor oraya. O izler kalabiliyor. Bazı yerlerde yapışkanlı ayaklar da varmış. Lakin ne kadar sağlam olur? Bunu kestiremeyiz. Bir ikincisi dikkat edeceğiniz ölçü alırken bakın benim mesela evimde şöyle şu dolap var şurada. Bazen kimi evlerde şu dolap şöyle yakından oluyor. Yani siz ölçü alırken rahatlıkla alabiliyorsunuz ama montaj esnasında şuraya montaj edemezsiniz. Çünkü şurada bir çalışma mesafesi olması lazım. Ona da dikkat ederseniz çok daha iyi olur. Evet, şöyle tekrar göstereyim. Hepinize teşekkür ederim. Faydalı olabildiysek bütün perdeci arkadaşlara ve müşterilere ne mutlu.